Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Gate nokta i o ön satışları içerisinden şu anda hazır hali hazırda başlamış olan Wonderman Nation'ı inceleyeceğiz. Wonderman Nation sekiz dokuz Mayıs tarih aralıkları içerisinde Gate nokta i o'da ön satışta olacak. Eğer ki katılmak istiyorsanız bu tarih aralıklarında gelip bu ön satışa katılmayı, emir vermeyi unutmayın. Şu an dediğim gibi hali hazırda başlamış durumda. yirmi bir saat bir süresi kalmış durumda. Eğer ki katılmak istiyorsanız V I P bir ve üzerinde olmanız gerekiyor ve cüzdanınızda Tether bulundurmanız gerekiyor bir miktar. Şimdi Wonderman Nation'ın bir açıklamasını okuyalım. Nasıl bir projeymiş, neymiş öğrenmeye çalışalım. Final Fantasy oyun mekaniği, Axie Infinity ekosistemi ve CryptoKitties üremesiyle buluşuyor. Bu daha önce hiç görmediğiniz gibi oynayarak kazanılan bir oyun metaverse macerasıdır. Oyuncular P V P ile savaşabilir, turnuvalarda rekabet edebilir, yeni yaratıklar üretebilir, oyun sırasında N F T'ler keşfedebilir ve çapraz oyun ile metaverse'e girerek gezegenlerde yeni yaratıklar keşfedebilir, onları yeni yeteneklere sahip yaratıklar ile üremeleri için geri getirebilir. Genomik üreme telif hakları yoluyla devam eden kazançlarla hisselerini elde edebilir şeklinde bir açıklama yapmışlar. Genel olarak e, buradan anladığımız kadarıyla e, Final Fantasy yedi ve Axie Infinity oyun mekaniğini birleştirerek merkeziyetsiz bir sistem ağ üzerine oynayabileceğimiz bir oyun. sıfır nokta sıfır doksan dokuz dolar fiyatlı çıkıyor birim fiyat olarak ve beş yüz milyon arzı olduğunu görebiliyoruz. E, token allocation şu şekilde yapılacakmış. yüzde yirmi biri play to earn ile kazanılacak, elde edilecek ve yüzde yirmisi de takıma verilecekmiş. Burada temel olarak baktığım şeyler bunlar. CoinGecko'dan internet siteleri white paper'larına ulaşabiliyoruz. Şu şekilde bir sayfa hazırlamışlar şimdi onun için. İnternet sitelerine baktığımız zaman şu şekilde oyunla alakalı bilgiler verilmiş. Oyunda neler var, hangi tarz e, N F T'ler var, hangi tarz e, takımlar kurulabiliyor ve benzeri şeyler görebiliyoruz. Burada bir e, çiftleştirme mekaniği verilmiş. Böceklerini besliyorsun, hayvanlarını ve bu sayede üremelerini sağlayabiliyorsun. Axie Infinity'deki gibi. Şu aşağıda sosyal medya hesapları da görülüyor. Buraya da ulaşabilirsiniz eğer ki bakmak isterseniz. White paper'ına baktığımız zaman white paper'da oyunla alakalı daha detaylı bilgiler elde edebiliyoruz. Oyundaki N F T'ler, karakterler ne şekilde çiftleştirme yapıldı ve karakterlerin, hayvanların güçleri görülebiliyor. Eğer ki oyun hoşunuza gittiyse gelip araştırma yapabilirsiniz. Bu oyun benim bakış açımdan hiç de fena görünmüyor. Yani Axie Infinity'nin ilk halini yakalamak gibi bir şey olabilir. Eğer ki güzel bir yükseliş yapabilirlerse yatırımlarınız size güzel kazançlar döndürebilir. Oyun içerisindeki birkaç tane N F T ile uzun süre kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem geliştirebilirsiniz. Her şey yolunda giderse tabii. Buradan gameplay dışında genel bilgiler, tokenle alakalı bilgiler, ne şekilde kazanıldığı, ne şekilde dağıtımın yapıldığı burada görüldüğü üzere altmış ay içerisinde dağıtılacak. Yok, altmış dokuz ay içerisinde tamamı dağıtılacak şekilde bir sistem ayarlamışlar. beş yüz milyon piyasaya sürülecek altmış dokuz ay içerisinde o şekilde görünüyor. Eğer ki sizin de hoşunuza gittiyse gelip buradan white paper'ını detaylı bir şekilde inceleyerek güzel bilgi sahibi olabilirsiniz.
Şu anda hali hazırda ön satışı başlamış durumda. Eğer ki katılmak isterseniz gelip buradan Gate nokta io'dan katılım gösterebilirsiniz. Eğer Gate nokta io üyeliğiniz yoksa videonun açıklama kısmındaki linkten Gate nokta io'ya üyelik yaptırabilirsiniz. Eğer ki benim referansımı kullanırsanız yüzde otuz komisyon indirimi kazanacaksınız diyelim ve bu videoyu burada bitirelim. Wonderman Nation bir sonraki Axie Infinity olabilecek potansiyeli taşıyor bence. Eğer ki her şey yolunda giderse, piyasa güzel giderse güzel şeyler olabilir diyelim ve bu videoyu burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gate nokta io'ya kayıt yaptırmak isterseniz eğer referans I D'mi kullanabilirsiniz. Kanala destek olmak istiyorsanız eğer abone olabilir, videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.